Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bugün sizlerle çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Aslında oyunculuk mesleğinin başlangıç noktasını değerlendirmeye çalışacağız. Bugünkü konu başlığımız oyunculuk mesleğiyle ilgili nasıl karar vermeniz gerektiği olacak. Bildiğiniz gibi farklı yaş gruplarında birçok genç oyuncu adayı oyunculuk yapmayı çok istiyorlar, çok hevesliler. Herkes bir taraftan oyuncu olmak istiyor, gelecekte kendisini oyuncu olarak hayal ediyor. Profesyonel olarak bu işi yapmayı düşünenler var. Tiyatro oyununda oynamak istiyorlar, dizilerde, sinema filmlerinde, reklam filmlerinde oynamak istiyorlar. Ve ortak bir soruyu dile getiriyorlar. Diyorlar ki ben oyuncu olmalı mıyım? Benden oyuncu olur mu? Arkadaşlar bu iki soru da çok önemli soru ve aslında sizin adınıza çok önemli bir karar anlamına geliyor. Bunu üç farklı alanda size anlatmaya çalışacağım. Birincisi on altı yaş altında oyuncu olmayı çok isteyen öğrencileri kapsıyor. Yani dokuz yaş, on yaş, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş yaş, hatta on altı yaşındaki bütün öğrenci adayları lütfen beni şu anda can kulağıyla dinlesinler. E, tabii ki yaşınız e, küçük olabilir ama e, istediğiniz yaşta olun. İstediğiniz gibi bir mesleği yapmak isteyebilirsiniz. E, sizler de oyuncu olmak isteyebilirsiniz. E, bu işi çok seviyor olabilirsiniz. Kendinizle ilgili istediğiniz hayali kurmakta özgürsünüz. E, ama bu yaş gruplarında tabii ki e, o dönemin psikolojisiyle e, birlikte gelişen bazı durumlar da var. Çünkü aslında e, henüz bir yetişkin olmadığınız için henüz kendinizi e, oyunculuk anlamında denemediniz. Ve sadece belki bir tiyatro oyunu izlediniz, e, dizi filmleri izlediniz, sinema filmlerini, reklam filmlerini izlediniz ya da böyle bir ortam gördünüz ve oradaki e, oyuncuları izleyince çok etkilendiniz, hayran kaldınız ve e, siz de hemen e, oyuncu olmak istediniz, çok özendiniz. Bunların hepsi çok doğal e, duygular çocuklar ama bence e, önce kendinize bir dönmelisiniz ve e, şu soruyu tekrar sormalısınız. E, benden oyuncu olur mu? E, peki bu sorunun karşılığı nedir? E, belki o yaş gruplarında yapabileceğiniz en doğru eylem e, okulda varsa bir tiyatro koluna katılmak olacaktır.
E, bol bol sahneye çıkıp e, tecrübe kazanmalısınız. Varsa yine okulda yaratıcı drama derslerine katılmalısınız. Ee, yine yoksa bile anma günlerinde e, bir takım etkinliklerde yine rol alıp sahneye çıkmaya çalışmalısınız. Kendinizi bu şekilde e, hem deneme şansına sahip olacaksınız hem de sürekli sahneye çıkarak kendinizi e, geliştirebilirsiniz. Eğer okulunuzda böyle bir imkan yoksa, ki son süreçte maalesef e, bu pandemi sebebiyle sürekli online eğitimler devam ediyor. Ama yine tırnak içinde eminim çok yakın zamanda yüz yüze eğitimler de başlayacak. Başlar başlamaz hemen e, başka bir tiyatronun e, atölyesinden yaratıcı drama dersleri alabilirsiniz. E, hem online eğitimler var hem yüz yüze eğitimler var. Her iki eğitime de katılıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Tabii ki bu konuda her zaman olduğu gibi büyüklerinize danışmanız gerekiyor. Ee, ne kadar çok sevdiğinizi, ne kadar çok oyuncu olmak istediğinizi e, ailenizle paylaştıktan sonra belki onlar da size destek olacaklar. Ve siz de bu yaratıcı drama derslerini düzenli alarak kendinizi oyuncu anlamında sürekli deneyeceksiniz. E, o zaman ne kadar yatkın olup olmadığınızı da göreceksiniz. Gerçekten bu işin nasıl bir iş olduğunu göreceksiniz. Ve e, ileri yaşlara geldiğinizde aslında birçok defa sahneye çıktığınız için e, ve bu konuda iyi bir eğitim aldığınız için avantajlı duruma geleceksiniz. E, bu konuları lütfen çok önemseyin. İkinci alan ise e, yirmi bir yaş ile on altı yaş arası. Ben buna en kritik alan diyorum. Çünkü bu yaş grubundaki birçok öğrenci adayı bu yaşlarda liseden mezun olmaya başlıyorlar ve üniversite sınavına giriyorlar. Ve bu yaş grupları bu yüzden gelecekteki yapacakları mesleği tercih etmek zorundalar. Bu da dolaylı yoldan çok zor bir karar. Yani o süreçte artık oyuncu olacak mısınız, olmayacak mısınız? Bunun kararını bir anlamda vermek durumundasınız. E, bu yüzden e, bu soruyu kendinize lütfen bir kez daha dikkatli bir şekilde sorun ve dikkatli bir şekilde düşünün diye tavsiye ediyorum. Gerçekten siz oyuncu olmalı mısınız? Ee, bunun birçok cevabı var ama e, burada sizi uyarmam gereken konular var. E, sizler de sonuçta aslında çok gençsiniz. Belki sizler de ekranlarda birçok oyuncuyu izliyorsunuz, çok özeniyorsunuz. O hayatları sizler de yaşamak istiyorsunuz. Sosyal medyadan birçok hikaye paylaşıyorsunuz. E, onların hayatlarını takip ediyorsunuz ve size çok cazip geliyor. Ama eğer sadece özeniyorsanız, sadece meşhur olmak istiyorsanız, sadece ünlü olmak istiyorsanız, Yani yarın bir gün hemen bir ajansa kayıt olup sadece amacınız dizi filmlerde oynamaksa zaten bu mesleği tercih etmeyin. Çünkü bu çok zor bir meslek. Hayatınız boyunca emek vermeniz gereken bir meslek, sevgi göstermeniz gereken bir meslek, hayatınız boyunca çok disiplinli çalışmanızı gerektirecek bir meslek, çok saygın bir meslek, hatta birçok mesleğe göre çok daha zorlukları olabilen bir meslek. O yüzden siz belki bu işe daha çok özeniyorsunuz oyuncuları ve meşhur kişileri görünce, ama işin aslında hayatınız boyunca çok ciddi çalışmanız gerekiyor. Bunu oturup çok iyi düşünün. Çünkü oyuncu olduğunuz zaman düzenli bir işiniz belki olmayacak. Zaman zaman maddi manevi sorunlar da yaşıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili gerçekten iyi bir analiz yaptıktan sonra bu meslekle ilgili karar vermelisiniz. Eğer bütün bu sorulara doğru bir cevap verebiliyorsanız o zaman bu mesleği tercih edebilirsiniz. Bir diğer konu, ben oyuncu olmalı mıyım sorusunu sorarken buna kesin bir şekilde evet ben her şeye rağmen oyuncu olmak istiyorum diyorsanız yine bu mesleği tercih edin. Çünkü öteki türlü eğer tereddütleriniz varsa, soru işaretleriniz varsa, ya ben bu mesleği yaparım ama yarın bir gün acaba biraz sıkılır mıyım? Acaba ileride bu meslekle ilgili maddi manevi sorun yaşarsam hemen başka bir meslek yapar mıyım? Ya da ben bu mesleği seçeceğim ama konservatuarı kazanamazsam hemen başka bir yan alternatif düşünmeli miyim? Gibi tereddütleriniz çoksa, soru işaretleriniz çoksa yine oyunculuk mesleğini tercih etmeyin. Çünkü oyunculuk mesleği sadece bir meslek gibi değil, aslında bir yaşam tarzı. Yani hayatınız boyunca yirmi dört saat yaşayacağınız bir meslek. Bunun ne kadar ciddi ve saygın bir meslek olduğunu lütfen bir kez daha düşünün. Bunu bir oyunculuk sevdası üzerinden değil, gerçekten meslek olarak tercih ediyorsanız o zaman oyuncu olmak için karar verin. Bütün bu zorlukların üstesinden gelebilecekseniz, bu meslekle ilgili bir ömrünüzü verebilecekseniz bu mesleği tercih edin. Bu konu çok önemli değerli arkadaşlar. Diyelim ki bütün bu detayları düşündünüz, her şeye rağmen oyuncu olmaya karar verdiniz. O zaman da öncelikli tercihiniz konservatuvar olmalı. Konservatuvar özel yetenek sınavına hazırlanmalısınız. Normalde hep bahsediyoruz, devlet konservatuvarları için yirmi bir yaş sınırı var. Özel üniversite tiyatro bölümleri içinse bu daha da esnek. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş hatta yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz yaşlara kadar eğitim alma şansınız var. Konservatuvar e, oyunculuk adına Üniversitede eğitim alabileceğiniz çok önemli bir oyunculuk okulu. Buradan eğitim aldıktan sonra da hemen her işi hemen yapmaya belki başlamayacaksınız. Belki onların da süreçleri olacak. Belki birçok alanda ufak tefek roller alacaksınız. Tecrübeler kazanacaksınız. Çok büyük inişler çıkışlar yaşayacaksınız. Ama her koşulda iyi bir eğitim aldıysanız ve sonrasında gerçekten sürekli kendinizi geliştiriyorsanız, bu anlamda sürekli kendinizi formda tutuyorsanız, aynı zamanda sahne üzerinde güzel bir şeyler yapabiliyorsanız, oyunculuk anlamında gerçekten yetenekliyseniz mutlaka er ya da geç çok başarılı işleri siz de başaracaksınız. Çok güzel projelerde siz de mutlaka yer alacaksınız. Ee, bir diğer alansa tabii ki yirmi bir yaş üstü, hatta yirmi beş yaş üstü. Ee, ben hep bahsediyorum, oyunculuğun belli bir yaşı yok diyorum. Yani yirmi beş olur, otuz olur, otuz beş, kırk olur, hatta üstü olur. İstediğiniz yaşta bu mesleğe başlayabilirsiniz. Ama e, bu meslekle ilgili yine her koşulda iyi bir tecrübe kazanmanız gerekiyor, iyi bir eğitim almanız gerekiyor. E, bu yüzden de e, kaç yaşında olursanız olun, e, eğer e, tekrardan e, sıfırdan e, başlamayı düşünüyorsanız yine bu soruları sorabilirsiniz. Yine kendinizle ilgili bu önemli kararı verebilirsiniz. Ama her işte olduğu gibi oyunculukta çok büyük emek istiyor, çok büyük özveri istiyor. Lütfen siz de bunları düşünerek oyunculuk mesleğini tercih edin. Yani oyunculuk yedek meslek olarak düşünecek bir meslek değil. E, pek tabii ki özellikle e, yirmi yaş üstündeki birçok yetişkin e, geçim derdini öncelikli olarak düşündüğü için hani bir yan meslek, alternatif meslek ya da para kazanabileceği başka alternatifler de düşünmek zorunda kalabiliyor. E, bunları anlayışla karşılıyorum. Belki hepimizin de zaman zaman başvurduğu yollar bunlar. Ama oyunculukla ilgili e, eğer bir e, karar verecekseniz her koşulda e, başka alternatif önlemler alsanız bile oyunculuk ana mesleğiniz olmalı. Bütün zamanınızı, bütün mesainizi, bütün enerjinizi ona harcamalısınız. Ancak o zaman başarılı olabilirsiniz. Ve hangi yaş grubunda olursanız olun arkadaşlar, bu çok uzun bir yol. Çok ciddi bir yol, çok zorlukları olan bir yol. Ama çok güzel tarafları olan da bir yol. E, bunun da belli kriterleri var. Bu işte çok yetenekli olmanız gerekiyor. E, bu işte gerçekten e, mücadele ruhuna sahip olmanız gerekiyor. Vazgeçmemeniz gerekiyor. E, bu iş emek istiyor, sevgi istiyor, özveri istiyor. Bütün bir hayatınız boyunca ilgilenmeniz gereken bir mesleği tercih etmiş oluyorsunuz. O yüzden ben oyuncu olmalı mıyım?
Benden oyuncu olur mu sorularını defalarca düşündükten sonra ve kendinizi belki de birçok eğitimde ya da sahnede e, denedikten sonra lütfen karar verin. E, bu sizin adınıza en önemli kararlardan biri olacaktır. Ee, dışarıdan izlemek, dışarıdan konuşmak çok kolay ama şöyle ifade edeyim. Değerli e, oyuncu adayları, yaklaşık yirmi beş yıldır ben oyunculuk, yazarlık, yönetmenlik ve eğitmenlik yapıyorum. İstanbul Devlet Konservatuar Tiyatro Bölümü mezunuyum. Ee, birçok farklı alanda eğitmenliğe devam ediyorum. Kurumsal alanlar, devlet kurumları, özel şirketler, oyunculuk eğitimleri, yaratıcı drama kulüpleri, e, birçok farklı alanda yine hem yazarlığa hem yönetmenliğe devam ediyorum. Ve şu an hala birçok tiyatroda ve dizide oynamaya devam ediyorum kendimce. Ama bu yirmi beş yıl içerisinde birçok zor dönemde yaşadım. Birçok güzel dönemde yaşadım. Her meslekte olduğu gibi sakın unutmayın, bu bitmeyecek upuzun bir yol, çok büyük inişleri çıkışları olan bir yol ve hiçbir zaman ben oyuncu oldum, artık başardım diyemiyorsunuz. Her zaman karşınıza iyi anlamda ya da diğer anlamda birçok yeni sürpriz çıkabiliyor. Her şeye her an hazırlıklı olan kişidir oyuncu. O yüzden e, bu soruları gerçekten çok iyi düşünmenizi tavsiye ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, en yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.